Merhaba, bu videomuzda kombinasyon konusunu işleyeceğiz. Kombinasyonun genel tanımına bakalım. N ve R doğal sayı, R küçük eşit N olmak üzere N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinden her birine R'li kombinasyon deniyor. R'li kombinasyonların sayısını veren bir formül var. Kombinasyon C ile gösteriliyor. C parantez içinde N virgül R eşittir veya N ve R alt alta büyük parantez içerisinde N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyel. Şimdi permütasyondan farkı ne? Permütasyonda N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel vardı. Burada bir de seçmek istediğim R'li kombinasyona bölmem gerekiyor. Permütasyonda hem seçiyoruz hem sıralıyoruz. Ama kombinasyonda sadece seçmemiz gerekiyor. Şimdi ikisinin arasındaki farkı gözlemleyeceğiz örnek üzerinde. Alt kümeler üzerinden işlem yapıyorum kombinasyonda. Örneğimizde A kümesinin elemanları A, B, C ikili kombinasyonlarını ve ikili permütasyonlarını bulun demiş. İkili permütasyon ne demek? Buradaki elemanları ikişerli ikişerli sırala demek. Bakıyoruz, A, B olabilir, A, C, B, C olabilir. Ve permütasyonda bunlar yer de değişebiliyordu. B, A, C, A, C, B olarak ikili ikili sıralayabiliyorum. altı tane. Kombinasyon alt kümeler üzerinden ilerliyor. Alt kümelerine baktığım zaman A, B, A, C ve B, C var. Şimdi ben tekrar B A'yı seçemem. Çünkü alt küme olduğu için kümelerde bir elemanı sadece bir kere yazıyorduk. Yani küme içerisinde A, B ile küme içerisinde B, A aynı şey. Permütasyonda aynı şey değil. Permütasyonda sıralama var. A başta, B sonda, B başta, A sonda. Ama kombinasyon alt kümeler üzerinden işlem yapıldığı için A B ile B A aynı şey olduğundan bir kere yazıyorum. Buradan üç tane geliyor. Permütasyon ile kombinasyon arasındaki fark bu. Ekstradan şuradaki R faktöriyel de işte bu küme mantığından gelen bir R faktöriyel oluyor. Örnekler üzerinden devam edelim. beş elemanlı bir kümenin üç elemanlı kombinasyonlarının sayısı kaç? beşin üçlüsünü bulacağım. üç elemanlı kombinasyon derken bize burada üç elemanlı alt kümeleri kaç tanedir diyor. beşin üçlüsü eşittir beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı beş eksi üç faktöriyel. Açılmış hallerini yazalım. beş faktöriyel beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. üç faktöriyeller gitti. iki faktöriyel ikiye eşit. dört ile ikiyi sadeleştirdim. beş çarpı ikiden on tane olduğunu buluyorum. beşin üçlüsünü kısa yoldan nasıl hesaplardık? R dediğimiz şey üçtü. N dediğimiz şey beşti. R kaç elemanlı? üç elemanlı. O zaman payımızda beş çarpı dört çarpı üç permütasyondaki kısa yol gibi düşünün. Bölü üçten de bire doğru gideceğim. üç çarpı iki çarpı bir. Sadeleştirdim. Yine sonucumuz on çıktı. Eğer burada dört olsaydı, mesela beşin dörtlüsü olsaydı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki.
R kaç elemanlıysa burada da o kadar eleman olacak azaltarak. Bölü dörtten de geriye doğru gideceğim. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Bu da permütasyonda yaptığımızın kombinasyondaki kısa yol. Permütasyonda payda yoktu. N artı birin ikilisi eşittir N eksi birin ikilisi artı on beş olduğuna göre N kaçtır demiş. İsterseniz kısa yolu kullanırız. İsterseniz tek tek N artı bir faktöriyel bölü farklarının faktöriyeli çarpı iki faktöriyel diye yazabiliriz. Kısa yolu yapalım. N artı bir, R'mize bakıyorum. R iki. O zaman yukarıdaki ifadeyi iki kere azaltacağım. Yani iki eleman olacak. N artı bir iki eleman olacağından dolayı çarpı bir azaltırsam N bölü ikiden de geriye doğru faktöriyel azaltacağım. iki çarpı bir eşittir. N eksi birde de aynı mantık var. R'miz iki. iki tane eleman olacak. N eksi bir çarpı bir tane daha azaltırsam N eksi iki bölü iki çarpı bir artı on beş. Her tarafı iki ile çarpayım. Daha sonra bu ikiler sadeleşir. Burası da otuz olur. Şimdi parantezleri açalım. N kare artı N eşittir N kare eksi üç N artı iki artı otuz oldu. Buradan dört N eşittir otuz iki geldi. N eşittir sekiz olarak bulduk. Bir sonraki sorumuza bakalım. N'nin sekiz eksi N'lisi N'nin dörtlüsüne eşit olduğuna göre N'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır demiş. Bu soruyu çözmeden önce iki tane özelliğimiz var. O özelliklerden bahsetmek istiyorum. İki kombinasyon arasında eşitlik söz konusuysa ve buradaki değerlerimiz aynıysa, kümemizin eleman sayıları birbirine eşitse A eşittir B veya A ile B'nin toplamı N'ye eşit oluyor. İki tane durum var. O halde buradan çıkarım yaparak N'nin R'lisi de N'nin N eksi R'lisine eşit olabilir. Çünkü şu alt taraftaki toplamlar üst tarafı vermesi lazım. Bu da bir özellik olarak belirtebiliriz. Şimdi dönelim sorumuza. Birinci durumda A eşittir B idi. Yani sekiz eksi N eşittir dörttü. Buradan N eşittir dört geliyor. İkinci durumda da sekiz eksi N artı dört eşittir N olması gerekiyor. iki N eşittir on iki. N eşittir altı da buradan geliyor. N değerlerinin çarpımını soruyor. altı çarpı dörtten yirmi dört olur. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Yine bu soruyu çözmeden önce bir özellik göstermek istiyorum. Kümenin eleman sayıları aynıysa ve alt kümeleri ardışık olarak ilerliyorsa R eksi bir, bir fazlası R. Alt küme sayımız R olarak kalıyor. Yani büyük olan kümenin eleman sayısında bir arttırıyorum. Şimdi bu formülümüzü örneğimizin üzerinde uygulayalım. Özelliğimizi ne diyordu? Kümenin eleman sayıları aynı Alt küme sayıları da ardışık olarak ilerliyorsa büyük olan kümeyi alt küme sayısı seç, kümenin eleman sayısını da bir arttır diyordu. Burada bakıyorum. Kümenin eleman sayıları aynı olan beşler var ve alt küme sayıları da ikili alt kümeler, üçlü alt kümeler ardışık olarak ilerliyor. O halde buradan ne gelecek? Alt kümelerden büyük olanı seçeceğim. Kümenin eleman sayısını da bir arttıracağım. Peki aynısı burada da geçerli değil mi? Kümenin eleman sayıları aynı. Alt kümelerde ardışık olarak artıyor. üç, dört yapmış. Büyük olan alt kümeyi seçiyorum. Kümenin eleman sayısını da bir arttırıyorum. Bakın tekrar aynısı geldi. Kümenin eleman sayıları aynı. Alt küme sayısı ardışık olarak artıyor. Büyük olan alt kümeyi seçiyorum. Kümenin eleman sayısını bir arttırıyorum. Yine sonuç olarak aynı şeye ulaşıyorum. Kümenin eleman sayıları aynı. Ardışık olarak artıyor alt kümemiz. Büyük olan alt kümeyi seçtim. Kümenin eleman sayısını da bir arttırdım. dokuzun altılısı. dokuzun altılısını hesaplayalım. Kısa yoldan ilerleyelim. Kaç tane eleman olacak? altı tane. dokuzdan geriye altı eleman olacak şekilde çarpıyorum. Bölü altıdan da geriye doğru çarpıyorum. Sadeleştirmeleri yaptım. üç çarpı dört çarpı yediden diğer sorumuza geçelim. Toplamı kaçtır demiş. Bir önceki örnekteki gibi yapmaya çalışırsam alt kümeler tamam bir bir artıyor ama ben kümenin elemanın sayısını bir arttırırsam düzenli bir şekilde devam edemiyorum. Ama burada dikkat edin. Alt küme sayıları tek tek artı artı devam ediyor. dokuza kadar. Yine bir özelliğimiz var bununla ilgili. N'nin sıfırlısından N'nin n'lisine kadar alt küme sayıları bir bir artarak devam ediyorsa sonucumuz iki üzeri n'ye eşit oluyor. Özelliğe bakıyorum. Özellikte sıfırdan başlaması lazım ama bizim ikiden başlıyor. Biz buraya kendimiz ekleme yapabiliriz. dokuzun sıfırlısı artı dokuzun birlisi. Bunun sonucu ne olur? iki üzeri dokuz olur. Bizden istediği yere x diyelim. dokuzun sıfırlısı bire eşittir. dokuzun birlisi de dokuza eşittir. Yani bir artı dokuz artı x eşittir iki üzeri dokuz. iki üzeri dokuz dediğimiz şey beş yüz on ikiye eşit. beş yüz on ikiden de onu çıkartırsak x eşittir beş yüz iki olur. dokuzun sıfırlısı ile dokuzun birlisini nasıl hesapladık derseniz n'nin sıfırlısı bire eşittir. N'nin n'lisi bire eşittir. N'nin birlisi de kendisine eşittir. Bunlar da birer özellik. İsterseniz sayı vererek formülde yerine koyun. Sonuçların doğru olacağını göreceksiniz. N elemanlı bir kümenin dört elemanlı alt kümelerinin sayısı yedi elemanlı alt kümelerinin sayısına eşit ise N kaçtır demiş. Yani N'nin dörtlüsü eşittir N'nin yedilisiymiş. Özelliğimiz belliydi. Eğer kombinasyonda eşitlik söz konusuysa ya alttaki alt küme sayılarımız birbirine eşitti ya da bunların toplamı kümenin eleman sayısına eşitti. N eşittir dört artı yediden on bir gelir. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz.
A kümesinin dört elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde iki elemanı bulunmaz, beş elemanı bulunur? Şimdi iki elemanın olmasını istemediğim için ben buradaki iki elemanı gönderiyorum, yok ediyorum. Ve beş elemanını ise dört elemanlı alt kümelerin içine yerleştiriyorum. Hep sabit olarak orada duracak. Yani bu durumda A kümesinden beşi de sabit olarak eklediğimden dolayı bir, üç, dört, altı, yediye ihtiyacım oluyor. E, dört elemanlı alt küme istiyordum ben. Bir tanesini beş olarak yazdım o kümeye. E, geriye benim kaç tane eleman ihtiyacım kaldı? üç tane eleman ihtiyacım kaldı. Bu elemanları artık buradaki A kümesinden karşılayacağım. Yani elimde bir, iki, üç, dört, beş tane eleman var. beş elemandan üçer tane seçip buraya yerleştirdiğimde artık dört elemanlı alt kümelerde beş kesinlikle olur. ikiyi de hiç işin içine katmadığımız için iki de bulunmaz. Sonuç olarak beş elemandan üçünü seçmem gerekiyor. beşin üçlüsü diyoruz. beş çarpı dört çarpı üç bölü üç çarpı iki çarpı bir. Sadeleştirmelerimizi yaptık. beş kere ikiden on bizim cevabımız olur. dört kız ve beş erkek öğrenci arasından üçü erkek, beşi kız olmak üzere beş kişilik kaç farklı grup oluşturulabilir? beş kişilik beş erkek öğrenci arasından üçünü seçeceğim için beşin üçlüsü diyorum. dört kız öğrenci arasından da ikisini seçeceğim için dördün ikilisi diyorum. beş çarpı dört çarpı üç bölü üç çarpı ikiden on geliyor. Aynı şekilde dördün ikilisi de dört çarpı üç bölü iki çarpı birden altı geliyor. Çarpma işlemi yapacağım. Bunlar birbirini etkilediği için on çarpı altı diyorum. Eşittir altmış. Yani bunlar aslında bağımlı birbirine. O yüzden çarpma yapıyorum. Ta permütasyonun ilk videosunu izlerseniz toplama yoluyla ve çarpma yoluyla sayma yapmıştık. Neden toplama, neden çarpma kullandığımızı orada anlatmıştık. altmış farklı grup seçebiliyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. beş kız ve dört erkek öğrenci arasından en az biri erkek olan üç kişilik kaç farklı grup oluşturulabilir demiş. A şıkkını burada çözelim. En az biri erkek olacağı için erkek kız kız olabilir. Erkek erkek kız olabilir. Ya da üçü de erkek olabilir. İlk durumumuzda erkeklerden bir tane, kızlardan iki tane seçeceğim. dördün birlisi çarpı beşin ikilisi. İkinci durumumda erkeklerden iki tane, dördün ikilisi. Kızlardan da bir tane seçeceğim. beş kız vardı, beşin birlisi. Son durumda da kızlardan hiç seçmiyorum. dört erkek arasından üç tanesini seçiyorum. dördün üçlüsü. Kombinasyonların açık hallerini yazalım. dördün birlisi dörde eşit. beşin ikilisi buradan dördün ikilisi de altıya eşit. Artı dört. Cevabımız yetmiş dört oluyor. B şıkkına bakalım. En çok bir kız bulunan dediği için bir kız iki erkek olabilir.
Veya hiç kız olmayabilir. Kızlardan bir tane seçiyorum. Erkeklerden iki tane seçiyorum. Kızlardan bir tane beşin birlisi çarpı erkeklerden de iki tane dördün ikilisi artı yine erkeklerden üç tane seçtiğim zaman dördün üçlüsü yapıyor. beşin birlisi beşe eşit, dördün ikilisi altıya eşit, artı dördün üçlüsü de dörde eşit. Buradan da otuz dört geliyor. Bir öğrenci on iki soruluk bir sınavda ilk altı sorudan sadece dördünü ve toplamda sekiz soru cevaplamak şartıyla kaç farklı şekilde seçim yapabilir? Bunu soruyor. İlk altı sorudan sadece dört tane cevaplayacakmış. E geriye kalıyor cevaplaması gereken dört soru daha. E altı soruyu cevapladıysa geriye de altı sorumuz kalıyor. Yine altı sorudan dört tanesini cevaplamak zorunda. altının dörtlüsü çarpı altının dörtlüsü yapıyoruz. altının dörtlüsü neye eşit? altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç bölü dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. dört çarpı üçler gitti. altı ile de ikiyi sadeleştirdim. üç. üç kere beş on beş. Yani on beş ile on beşi çarpmamız gerekiyor. on beş kere on beş iki yüz yirmi beş farklı seçim yapabiliyormuş. D bir paralel D iki olmak üzere şekildeki yedi noktadan kaç tane doğru geçer? Öncelikle şunu unutmayalım. İki noktadan sadece bir doğru geçiyor. D bir üzerinde iki nokta alayım. A B noktasını alayım. D bir doğrusunu oluştururum. A C noktasını alayım. Yine D bir doğrusunu. B C'yi alayım. Yine D bir doğrusunu. Bu doğrular birbirine çakışık olduğu için D bir doğrusundan bir tane doğru gelecek. D iki doğrusundan da bir tane doğru gelecek. Aynı mantıkta. Daha sonra iki noktadan bir doğru geçtiği için biz biraz önce iki noktayı da aynı doğru üzerinde almıştık. Şimdi noktalardan biri D birin üzerinde, biri de D ikinin üzerinde olursa ne oluyor ona bakalım. D birde üç tane nokta var. Bu üç noktadan bir tanesini seçeceğim. üçün birlisi çarpı D ikide dört nokta var. dört noktadan da diğeri bu doğru üzerinde olacak. dördün birlisi. üçün birlisi üçe, dördün birlisi dörde eşit. üç kere dört on iki, on üç, on dört tane doğru geçer diyebiliyoruz. B şıkkına bakalım. Şekildeki yedi nokta ile köşeleri bu noktalar olan kaç üçgen oluşturulabilir? Şimdi üçgen oluşturmam için benim üç tane noktaya ihtiyacım var. Aynı doğru üzerinde üç tane noktayı kullanarak üçgen oluşturamam. Demek ki ya noktalardan bir tanesi D birin üzerinde, noktalardan iki tanesi D ikinin üzerinde ya da D birin üzerinde iki tane nokta, D ikinin üzerinde bir nokta seçiyorum. Sonra bunları toplamam gerekiyor. Çünkü ikisi birbirinden ayrık durumlar. Birbirini etkilemiyor. D birde bir nokta, üçün birlisi çarpı D ikide iki nokta dördün ikilisi artı D birde iki nokta üçün ikilisi çarpı D ikide bir nokta dördün birlisi. üçün birlisi üçe eşit, dördün ikilisi altıya eşit, artı üçün ikilisi de üçe eşit, dördün birlisi de dörde eşit. on sekiz artı on ikiden otuz tane üçgen oluşturulabiliyormuş. Örnek olarak şu bir tane üçgendir veya bu da bir tane üçgendir. Her biri için tek tek sayıyor bütün noktaları. Eğer ben bu iki noktayı seçersem sadece bu iki nokta için üç tane üçgen oluşturuyorum. Veya D F'yi seçersem yine üç tane. D G'yi seçersem yine üç tane. E F'yi seçersem yine üç. E G'yi seçersem yine üç. F G'yi seçersem yine üç. İşte ben bunları tek tek saymıyorum. İki noktayı burada aldığımda böyle oluyor. Bir de aynısı iki noktayı D bir üzerinde alırsam hepsini tek tek saymam gerekiyor. Bunları tek tek saymıyorum. Ne yapıyorum? Kombinasyonu uyguluyorum ve çözümü yapıp geçiyorum. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Bir düzlemde bulunan dokuz tane noktadan beş tanesi doğrusaldır. Geriye kalan dört noktadan herhangi üç tanesi doğrusal değildir. Köşeleri bu noktalar olan kaç farklı üçgen oluşturulur diye bize sormuş. Şekil üzerinde yaparsak bir doğrunun üzerinde beş tane nokta var ve diğer geriye kalan dört noktada herhangi üçü doğrusal olmayacak şekilde dışarıda kalıyor. Şimdi mantığımız şu. Üçgen oluşturacağım. üç tane nokta lazım. Ben iki noktayı buradan seçerim ama üç noktayı buradan seçemem. Çünkü bu doğru üzerindeki noktalar doğrusal. Doğrusal olan üç noktadan üçgen oluşturamıyorum. Doğru üzerinden bir nokta alırsam, yani beş taneden bir tanesini seçersem geriye kalan dört taneden iki tanesini seçmem gerekiyor. Artı doğru üzerinde iki tane nokta seçersem beşin ikilisi, geriye bir tane noktam kalıyor. dört nokta içerisinden de bir tane noktayı seçeceğim. dördün birlisi. Artı doğru üzerinde hiçbir nokta seçmiyorum. Geriye kalan üç noktanın üçünü de dört tane birbirinden bağımsız olan bu noktadan seçmek istiyorum. dördün üçlüsü diyorum. beşin birlisi beşe eşit, dördün ikilisi altıya eşit. Artı beşin ikilisi ona eşit, dördün birlisi dörde eşit. Artı dördün üçlüsü de dörde eşittir. otuz artı kırk artı dörtten yetmiş dört farklı üçgen oluşturabildiğimi bulmuş oldum. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Birbirine paralel dört doğru ile bu doğruları kesen ve birbirine paralel olan üç doğru veriliyor. Buna göre bu doğrular arasında kaç tane paralel kenar vardır? Şimdi paralel kenarı nasıl olabilir? Şöyle şu şekilde olabilir. Bu bir tanesidir. Veya bu da bir paralel kenardır. Veya daha büyük, en büyüğünü de seçebilirim. Dikkat edin, iki noktayı yeşil doğrudan, iki noktayı turuncu doğrudan seçmem gerekiyor. Karşılıklı iki kenar dört doğru üzerinde, diğer iki kenar da üç doğru üzerinde olması lazım. O halde dördün ikilisi çarpı üçün ikilisi diyorum. dördün ikilisi altıya eşit. üçün ikilisi de üçe eşit. altı kere üçten on sekiz tane paralel kenar bulunurmuş. İsterseniz işiniz yoksa tek tek deneyin. Kombinasyon konumuz bu kadar. Temel mantığı da budur. Daha fazla soru çeşitleri üretilebilir. Artık gerisi sizin tamamen hayal gücünüze, akıl yürütebilmenize kalmıştır. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.